Ekonomik şartlar dolayısıyla bırakmak zorunda kaldım okulu.
Yani insanlar ruhsal olarak bile çöktüler bu konuda.
Gençlik umutsuz. Vallahi çok umutsuz. Yani bize de yazık, öğrenciyiz, geldik buraya. Zorlanıyoruz yani. Şu an herkes yurt dışına gitmek istiyor zaten.
Bu kiraların artışı, e, pahalılık, geçim sıkıntısı, insanların ruh halini bile etkiledi hatta.
Almanya, Fransa, Avrupa Birliği göçme noktasında, İngiltere berbat durumda.
Bir değişim olacağına inanıyorsunuz yani.
Ya tabii artık millet bıkmış, usanmış durumda. Yani tamam böyle takım tutar gibi parti tutan hani.
Güzel şeyler var ama geçim sıkıntısı da var mı? Bu da tabii ki var.
E İşte geçinemiyoruz, açız, geçinemiyoruz, açız, geçinemiyoruz.
Ülkemiz mazlumların, mağdurların sığınağı.
Zengin ve fakir ayrımı var artık. İmkansız. İl dışında okuması imkansız.
Özgürlük, demokrasi, özgürlük, demokrasi. Al, alın sana cumhuriyet.
Dese yüz bin geldiği zaman Türkiye batacak deniyordu. Bugün dört milyon, beş milyon var.
Yani şu anda kötü bir durumdayız. Bayağı bir battık durumdayız yani öyle söyleyeyim.
Vatan gitmiş, onun için önemli değil. Onun için patatesi önemli. İnsanlar hala açız, geçinemiyoruz, açız, geçinemiyoruz oldu. otuz altı tane banka batırıldı. Bu millete var ya aylık yüz bin lira ver. Şu anda Almanya'da ne oluyor kimse bilmiyor. Amerika ne yapıyor? Dolarla dövüyor bizi. Beşi çete var Türkiye'de. No, diktatör. Bak ceza kesiyor, herkese ceza kesiyor. Tarihi, siyaseti çok iyi bildiğim için konuşuyorum. Amerika bitme noktasında. Ondan sonra Rusya savaş yapıyor bitme noktasında. Ben sıkıntıdayım şu anda. Aldığım maaş yetmiyor.
Herkese merhaba dostlar. Söyle Şimdi'ye hoş geldiniz. Bugün Üsküdar'dayız. Vatandaşlara güncel konularla ilgili sorular yönelteceğiz. Ben Onur Esim. Nasıl durumlar Türkiye'de?
Abi çok kötü gidiyor. Vallahi çok kötü gidiyor. Memnun değiliz. Acilen değişmesi lazım. Nanay.
Peki değişir mi bu seçimlerde sence?
Abi yani şu sanmıyorum ya. Gençlik umutsuz. Vallahi çok umutsuz. Umarım değişir yani. Umarım.
Peki neye borçluyuz mutsuzluğunu?
Mutsuzluğumu abi yani çık bir gez zaten. Günlük üç yüz dört yüz liradan aşağı geçmiyor gün. Yani bize de yazık, öğrenciyiz, geldik buraya. Zorlanıyoruz yani. Evet.
Üniversite öğrencisisin, öyle mi?
Aynen. Üniversite öğrencisiyim. Yani durumlar çok kötü gerçekten. Ben şu an herkes yurt dışına gitmek istiyor zaten. Bu ülkeden de bir şey olacağını zannetmiyorum bu saatten sonra. Hani bu kadar umutsuz olmaya gerek yok ama eğer bu seçimde de yine böyle devam ederse hani tek çare gidiş olacak artık. Nasıl gideceğiz onu da bilmiyorum.
Özellikle gençler bu konuda biraz e, gelecekten e, emin değiller. Yani ne yapacaklarını onlar da bilmiyor. Yani şu an ortam böyle. Özellikle dediğim gibi gençler bundan rahatsız. Ha, bizim için de yani idare etmeye çalışıyoruz. Allah bundan daha kötü etmesin deriz sadece, o kadar. Başka bir şey değil. Daha kötüsünü yaşatmasın.
Teşekkür ederim.
Çünkü e, şu anki ortamdan ben çoğunun memnun olmadığını düşünüyorum.
Ki etrafımda da gördüğüm kadarıyla insanlar bu ekonomik durumda bayağı zorluk çekiyorlar. Bu kiraların artışı, e, pahalılık, geçim sıkıntısı, birçok şey insanların ruh halini bile etkiledi hatta. Bence ekonomi hakkında pek konuşulacak bir şey yok aslında. Yani insanlar ruhsal olarak bile çöktüler bu konuda.
Peki umudunuz var mı? Düzelebilir mi?
Yani ben umut edeyim diyorum. Bilmiyorum inşallah ama umutsuz da yaşanmaz. Umut edelim hep beraber. Yapacak bir şey yok.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, sorumuz şu. E, Türkiye'deki geçim durumları nasıl? Ekonomik durumlar?
Ee, yayınlayacak mısınız?
<laughs> Yayınlayacağım.
Öncelikle onu söyleyeyim.
Hepsini yayınlıyorum.
Olumlu olumsuz.
E, hiç fark etmiyor. İki tarafı da yayınlıyoruz.
Evet, e, bu şehri İstanbul gibi bir bahadır, bir sengine yekpare, acem mülkü fedadır diyor şair. İstanbul güzel bir şehir. Türkiye güzel bir ülke. Gerçekten mazlumların, mağdurların e, sığındığı bir yer. Sığınak limanı. İnsanlar şey olduğu zaman mesela çocukları kiliselerin önüne bırakmıyorlar, camilerin önüne bırakıyorlar. Bu da e, güzel Müslüman bir halk. Herkese kucak açan bir halk. Çok güzel bir halkımız var, çok güzel bir memleketimiz var. Ekonomik duruma da gelince e, gerçekten e, pandemi tüm dünyayı vurduğu gibi ülkemizi de vurdu. Ha, şöyle bir şey denselerdi, yani insanlar bu ülkede e, darbe girişimi olacak, efendim pandemi olacak, gezi olayları olacak ve ülkede her şey olacak ama bir pahalılık olacak denseydi, bir beş yıl, on yıl önce denseydi, insanlar ya nasıl olur kardeşim, darbe olacaktır ve pahalılık olacak, e, ürünü bul- nasıl buluyorsun derlerdi değil mi? E, biz çok şükür ürünümüzü bulabiliyoruz. E, vatanımızı seviyoruz. Devletimiz kendi imkanı içerisinde bir e, vatandaşa refah seviyesi sunmaya çalışıyor e, yöneticilerimiz. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. E, bu anlamda gerçekten güzel şeyler var ama geçim sıkıntısı da var mı? Bu da tabii ki var. Çünkü tüm dünyada var. Bugün biz e, şuna şahit olduk. Avrupa'da İtalya'nın, İspanya'nın Almanya'ya gelen ve diğer ülkelere gelen e, pandemi malzeme, maskeye, sağlık malzemelerine el koyduklarını gördük. E, bu ülkemizde yaşanmadı. Ülkemiz dünyanın çeşitli coğrafyasına, gönül coğrafyalarımıza yardım elini uzattı. Hem e, sağlık malzemesi olsun, hem e, tıbbi yardım olsun, hem gıda yardımı olsun. Gerçekten e, güzel bir şekilde yardım etmeye çalışıyoruz. Ülkemiz mazlumların, mağdurların sığınağı. Doğu Türkistanlı gençlerimiz var Türkiye'de beş bin, altı bin tane. Yani Suriyeliler var. E, dese yüz bin geldiği zaman Türkiye batacak deniyordu. Bugün dört milyon, beş milyon var. İnşallah oradaki e, savaş da durulur. Tekrar ülkelerine dönerler. Tüm dünyada ve tüm ülkemize barış, huzur, esenlik olur inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Sağ olun. Sağ olun. Evet, nasıl Türkiye'de ekonomik durumlar? Geçinebiliyor muyuz?
Yani ben bir öğrenci olarak geçinemiyoruz. Ben öğren öğrenciyim, KTÜ'de öğrenciydim Trabzon'da. Ekonomik şartlar dolayısıyla bırakmak zorunda kaldım okulu.
Okulu bıraktım, tekrar buraya geldim. Ailem İstanbul'da olduğu için bir daha burada hazırlanacağım. Ekonomik şartlar bu, ya bu açıklıyor bence ekonomik şartları. Ve benim gibi kaç öğrenci vardır kim bilir. Böyle işte. Yani
Yani il dışında e, masrafları karşılayamadığın için üniversiteyi bırakmak zorunda kaldın.
aynen aynen. İl dışında yani şu anda il dışında okuma orta gelirli bir aileye. Gerçi artık orta gelir kalmadı. Zengin ve fakir ayrımı var artık. İmkansız. İl dışında okuması imkansız. O yüzden biz de bıraktık geldik işte.
Ne diyelim, hayırlısı olsun senin için. Teşekkür ederiz.
Ha, şu anda tabii çok kötü durumda. E, Mesela şu an üç bin liralık bir zam yapıldı. sekiz bin beş yüz lira oldu ama daha zam millete verilmeden e, za- hani zam yapılmaya başladı. Birçok şey zam geldi yine. Yani şu anda kötü bir durumdayız. Bayağı bir battık durumdayız yani öyle söyleyeyim. Bakalım yani şimdi iki bin yirmi üçten sonra hani e, içerisinde bir seçim olacak üç dört ay sonra. E, işte bir iki aday varsa sağlam o adaylardan biri çıkarsa e, yüksek ihtimalle ilk turda götürürler diye düşünüyorum ben.
Bir değişim olacağına inanıyorsunuz yani.
Ya tabii artık millet bıkmış, usanmış durumda. Yani tamam böyle takım tutar gibi parti tutan hani insanlar da var ama her kesimden. E, bu sefer hani götürürler diye düşünüyorum. Çünkü ekonomik durum biraz kötü durumda. Öyle yani.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim, sağ olun.
Ee, geçim durumları ile ilgili soru yöneltiyoruz.
Konuşalım gel abi.
Nasıl durumlar Türkiye'de?
Alıyorum, başladı mı?
Evet, başladı.
Başladı abi. Türkiye'de alım gücü. E, ben e, size şöyle söyleyeyim. Benim yaşım e, bayağı var. E, seksenli yıllardan beri alım gücüyle alakalı e, her şeyi konuşuluyor. Ben Özal'ı e, doya doya e, gördüm. Doya doya yaşadım. Beğendiğimiz, takdir ettiğimiz bir insandı. Türkiye'nin önünü açtı. O zamanlarda insanlar açız diyordu. Özal'ın döneminde. Bundan e, otuz sene önce açız diyorlardı. İnsanlar o dönemde dahi ne diyorlardı? E, işte geçinemiyoruz, açız, geçinemiyoruz, açız, geçinemiyoruz. Özal e, bitti. E, ondan sonra gelen iktidarlar Mesut Yılmaz iktidar oldu, Ecevit iktidar oldu. İnsanlar hala açız, geçinemiyoruz, açız, geçinemiyoruz oldu. Şimdi ondan sonra ne oldu? Türkiye'de e, otuz altı tane banka batırıldı. Yani birilerine peşkeş çekildi. Bu battı. Yani takır takır bankalar da batmaz. Şimdi ondan sonra insanlar paralarını alamadılar. Daha berbat duruma geldiler. Ne oldu? Ondan sonra bu hükümet geldi iki bin ikiden sonra. Onların hepsinin paralarını ödedi. Ondan sonra e, I M F'ye paraları ödedi. Birçok sıkıntıları açtı. Birçok yatırımlar yaptı. Bu millete var ya aylık yüz bin lira ver. Aylık yüz bin lira maaş ver. Ben e, diyorum ki yine millet aç. Çünkü insanlara aç olmasını birileri söyletiyor. Aç olmasını birileri söyletiyor. Birileri çıkıyor, konuşuyor. Ondan sonra vatandaş şey yapıyor. Aynı dili konuşuyorlar, aynı jargonu yapıyorlar. Millet aç falan değil. Ha ne olur? İnsan yaşam standardı düşer. Zaten e, adamlar e, e, bizi dolarla dövüyorlar. Amerika ne yapıyor? Dolarla dövüyor bizi.
Yani adamlar e, Türkiye'deki kendi müttefikleriyle doların nasıl yükselteceğini biliyorlar. üç beş tane zengin kişiler var. Piyasadan doları çek dedikleri zaman emir alıyor onlar. O emir aldıkları zaman doları çekmeye başladığında dolar yükseliyor mu? Yükseliyor. Ya birazcık ekonomiden anlamak lazım. Dünya siyasetini bilen Türkiye'deki siyaseti bilmez. Dünya siyasetini bilmen lazım Türkiye'deki siyasetten anlayabilmen için. Dünya ekonomisini bilmiyorsan Türkiye'deki ekonomiyi de bilmezsin. Şu anda Almanya'da ne oluyor? Kimse bilmiyor. Sorduğun zaman açız. Fransa'da ne oluyor? Kimse bilmiyor, açız. Avusturya'da ne oluyor? Kimse bilmiyor, açız. Şu anda Almanya, Fransa, Avrupa Birliği göçme noktasında. İngiltere berbat durumda. Hiç kimse onlara bilmiyor, onlara bakmıyor. Ama senin Türkiye'nin cennet gibi şu anda hiçbir sıkıntın yok. Senin yakınında savaş var. Savaştan etkilenmiyorsun. Her şey var. Bolluk var. Kıtlık yok. Ama birileri yine emir alıyor dışarıdan. Kim alıyor? E bu beşi çete var Türkiye'de. Gıda ile alakalı. Tamam mı? O gıda ile ilgili olan adamlar e, asgari ücrete zam geldi. Ertesi gün bütün gıdalara zam geldi. O oranda zam konur mu? Ama koyuyor adamlar. Onların önüne geçemiyor kimse. Serbest piyasa. Biliyorum ki ben bunlara birileri ceza kesse, ha diktatör. Bak ceza kesiyor, herkese ceza kesiyor. Bunun önüne geçemiyorsun. Bunlar da Türkiye'de ekonomiyi daraltan sebepler. Yani insanın e, mutfağına dokunduğun zaman vatan gitmiş onun için önemli değil. Onun için patatesi önemli. Kafası o kadar çalışıyor çünkü. Vatan yoksa benim patatesim olsa ne olacak? Bedava olsa ne olacak? Vatan elden gittikten sonra hiçbir şey olmuyor. Şimdiden özerklik sözü veriyorlar. Özerkliğin ne demek olduğunu söylediğim zaman beni duyanlar bilir. Özerklik. İzmir özerk olacakmış. Türkiye Cumhuriyeti içerisinde İzmir ayrı bir vatan olacak. Ayrı bir millet olacak. Bundan sonra Hakkari. Hakkari'ye özerklik vereceklerini şey yaptılar. Ne olacak? Orada da bir tane devlet de olacak. Yani Türkiye'yi parçalayacaklar. Vatandaş şunu anlamıyor. Ben mutfağımı anlarım ama e, siyasetten anlamam, tarihten de anlamam. Ama anlamıyorsan sus. Vatan varsa sen varsın, vatan yoksa sen yoksun. Şimdi yüz yıl önce Cumhuriyet kuruldu. Ondan önce bir takım güçler Yunanistan'ı Türkiye'nin üzerine saldı. Yunanistan'da biz bir savaş yaptık. Denize döktük falan hadisesi. yüz yıl sonra Yunanistan istememesine rağmen birilerinden emir alacak, yine bize saldıracak. Bir avuç tükürdüğüm zaman boğacağımız bir ülke. Ama arkasından bütün dünya bizim üzerimize gelecek. Hani o zamanlar İtalyanlar Akdeniz'e geldi, İngilizler şuraya geldi, buraya geldi. Kurtuluş Savaşı, efendime söyleyeyim Çanakkale Savaşı falan oldu. Aynı senaryo, aynı aktörler. Bak ben burada siyaset yapmıyorum. Tarihi, siyaseti çok iyi bildiğim için konuşuyorum. Osmanlı tarihinin son dönemindeki olanların hepsini biliyorum ben. Ve onların da şimdi aynen tekerrür ettiğini biliyorum. Aktörler de aynı. Türkiye Cumhuriyeti'nin e, sınırlarını şu anda Türkiye yedi yüz seksen bin beş yüz yetmiş altı metrekare. Ama e, daha önceki sınırlarda neler vardı? Bütün petrol bölgeleri Osmanlı sınırları içerisindeydi. Ne oldu? Kim kazandı? Özgürlük, demokrasi, özgürlük, demokrasi. Al, alın sana Cumhuriyet.
Cumhuriyet kötü bir rejim değil, iyi bir rejim. Ama padişah varken de cumhuriyet olabilirdi. İngiltere'de padişahlık var, şey, krallık var mı? Var. Ayrıca parlamento var mı? Var. Onlarınki yıkılmıyor da niye Osmanlı yıkıyorlar? Osmanlı'dan korkuyorlar. Şimdi bütün güçler Amerika dahil Osmanlı'nın yükselişinden korkuyor. Osmanlı tekrar gelir diye korkuyor. Gelirse dünyaya hakim olur. Amerika bitme noktasında. Ondan sonra Rusya savaş yapıyor bitme noktasında. İngiltere bitme noktasında. Birazcık bu siyaseti bilmemiz lazım. Bu siyaseti bildiğin zaman vallahi Türkiye çok rahat, çok güzel bir ülke. Yaşanacak bir ülke. Çünkü e, dünyanın her tarafından insanlar Türkiye'ye geliyor. Ne için geliyor? Yaşamak için geliyor. Çünkü Türkiye'de e, istikrar var. Bunu nereden anlayacağız? Git e, Amerika'daki dergilerin e, makalelerini oku, İngiltere'deki, Almanya'daki makaleleri oku. Türkiye'nin ne kadar büyüdüğünü, ne kadar geliştiğini, savaş sanayisinin nasıl geliştirdiğini, dünyadaki savaş seyrini nasıl değiştirdiğini, tank sanayisinin bitirdiğini anlatıyor. Anlat anlatabiliyor. Ama bizim açız diyen insanlar, onlara sadece açız demeleri söylendiği için açız diyorlar. Ha, sıkıntılı olan insanlar yok mu? Var. Elbette sıkıntı olan insanlar var. Ben sıkıntıdayım şu anda. Aldığım maaş yetmiyor. Ama ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bu bir kurtuluş mücadelesi. Bu kurtuluş mücadelesi bitmeden Türkiye'de rahat yok. O yüzden herkes aklını başına alacak. Elini başına, iki elini başının arasına koyacak. Diyecek ki e, biz daha iyi refah bir ülkeyi nasıl bulabiliriz? Bundan sonra daha iyi nasıl olabilir? Bak petrol çıkmaya başladı. Bundan sonra gaz da çıkmaya başladı. Türkiye'nin önü açılacak. Bugünler geride kalacak. Ama vatandaş bu zemini hazırlaması lazım. Şu anda bir savaş durumu söz konusu. Savaşıyoruz şu anda biz. Savaştayız. Savaş topla tüfekle olmuyor. Psikolojik savaş var. Değil mi? Sıcak savaş var, soğuk savaş var. O yüzden vatandaş e, bazı şeyleri öğrenmek mecburiyetinde. Öğrenmek istemiyorsa o kendi problemi. Ama iyi bir şekilde öğrenmesi lazım. İyi bir şekilde öğrenmesi lazım. Bu vatanı kime emanet etmesi gerektiğini bilmesi lazım. Bu vatan kime emanet edilmeli? Geçen bundan derse ki bir kişi ben işte e, e, Türkiye'de iktidar olursam e, nükleer santralleri kapatacağım. İHA SİHA'nın imalatını durduracağım. Efendime söyleyeyim şunu kapatacağım, bunu kapatacağım. E, ne oldu? Amerika zaten onları istiyor. Neymiş Türkiye'deki en büyük havaalanı Atatürk şey havaalanı, yeni yapılan havaalanı. Avrupa'da en büyük havaalanı o. Orayı kapatacakmışız. E, kapattığımız zaman ne olacak? Almanya'nın işine yarayacak. Bunlar emir alan insanlar. Türkiye'yi özgün olarak idare edecek insanlara ihtiyacımız var. Ben siyaset yapmıyorum. Ama Türkiye doğru dürüst e, idareciyi bulmak zorunda. Bunu bulduğumuz zaman daha iyi olacak. Ama doğru dürüst idareciyi bulabilmemiz için de hele bakalım sen anlat, ne vereceksin bize, ne koyacaksın? Ne koyacağını adam anlatamıyor. Doğrusu aday bile yok. Biz kime emanet edeceğiz bu ülkeyi? Önce o önemli. Mutfak her şekilde biz yani bir ekmek değil yarım ekmekle doyarız. Ama vatan elden gittikten sonra bizi kim kabul eder? Suriye'yi biz kabul ettik.
Adamların amacı Türkiye'yi bitirmek. Türkiye bir savaş durumu olduğu zaman biz nereye gideceğiz Allah aşkına, söyler misin bana?
Hiçbir yer yok gideceğimiz.
İran kabul eder mi bizi?
Hiç sanmıyorum.
Kim? Abi? O zaman biz ülkemizde kalacağımız şekilde bundan sonraki ömrümüzü nasıl idame ettirmeye çalışıyorsak o şekilde idame ettirecek insanlara teslim etmek lazım. Burada uzun uzun aç kalırız, susuz kalırız. Savaş durumunda aç kalmak, susuz kalmak e, e, olabiliyor. Ama biz geleceğimizi nasıl kurtaracağız? Geleceğimizi kurtardığımız zaman her şey daha iyi olacak. Bundan sonra Amerika zırt pırt dolarla uğraşamayacak bundan sonra. Sen özgürlüğünü mandalıktan kurtulup özgür bir ülke olduğun zaman bunlar sana müdahale edemiyor. Şu anda biz mandayız. Mandanın ne olduğunu insanlar internete açsın baksın biz ma.
Şu an sömürüldüğümüzü mü düşünüyorsunuz?
Manda evet. Niye düşünmüyorum? Öyle, öyle zaten. Mandasın sen. Amerika'nın, İngiltere'nin mandasısın. Yani bunları bilmek lazım. Türkiye'deki separatistlerin neler olduğunu, kimler olduğunu, Yahudilerin kimler olduğunu, Ermenilerin kimler olduğunu, bunlar hala siyasetin içerisinde var. Bunlar kimler tarafından emir aldığını. Lütfen insanlar araştırsın. Açlıktan bunlar daha önemli. Hiç kimse acından ölmüyor. Ölmez de. Ama bu vatan gittikten sonra burnuna kadar, burnundan gelinceye kadar kazansan ne işe yarar? Suriyeli birinin burada parası olmuş. Ne olacak? Adam özgür değil. Bütün vatan, ya bütün mal varlığı orada kalmış. Orada kalmış. Burada çöpten geçen insanlar var. Ama kendi öz vatanına adam gidemiyor. Nasıl gidecek? Gitse ölecek. Burada itiliyor. Ne yapacağız? Aynı şey bizim başımıza gelecek. Rusya bizi kabul edecek mi? Hayır. Yunanistan kabul edecek mi? Zaten onunla savaşıyoruz. O yüzden e, birazcık e, aklımızı başımıza alıp iyi bir şekilde e, kendimizi gelecekte e, idare edecek, idare edici seçmemiz lazım ve bu vatana da sahip çıkmamız lazım. Teşekkür ederim.